Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane video atacağım. Bir sürü kutu, yani teker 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 bir sürü kutu açtık. Çoğundan karakter çıktı arkadaşlar. Bu videonun başına koyacağım bunu. Sonra neyi bu ne saçma sapan falan demeyin diye arkadaşlar. Bu şu an o videonun başı bu. Hemen şimdi videoya geçelim ve izleyelim bakalım neler çıkmış.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün kutu açacağız. Birazcık ama çok değil, bir saniye.
Ben de açacağım.
Bundan bir şey çıkmadı.
Evet, ilk başta küçük kutuyu açayım, zaten bir şey çıkacağını sanmıyorum.
Büyük kutuyu ben açayım mı?
Sen aç ilk önce. Bas. 80.
Ben de açayım bir tane falan. Ne yapayım?
Tamam. Aç Sara. Biraz yavaş gidek.
53.
53 çıkmaz ya.
Evet.
Arkadaşlar bu hesap lanetli. Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Metin büyük kutuyu aç.
Evet arkadaşlar, nasıl çıkmıyor?
Metin büyük kutuyu aç.
Küçük kutuya aç ilk önce.
Açtım ya bu. Şimdi büyük kutuyu aç.
Büyük kutuyu aç. Yavaş yavaş, bir dakika, biraz yavaş gidelim.
2. 2.
Bekleyin. Karakter değiştirelim, bu karakterle açalım.
Benimkilerini açacak mıyız?
Bir saniye arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen bir de başka bir karakter. En son hangi karakter çıkmıştı? Bilmiyorum ki.
Kaç çıkmıştı galiba?
<laughs> Şu büyük kutuyu ben açıyorum.
Hadi bir şey yazıyor.
Biraz bekleyelim.
Bir şey çıkacak mı arkadaşlar?
Bir dakika. Hop şimdi.
Hoş şimdi.
62 bana 62'de bazen parlıyor ama hep değil, çok az.
62 ya.
Yine parlamadı. Arkadaşlar Mega kutudan da 5 yazarsa bu hesabı siliyorum çünkü lanetli olmuş olur. Mega kutudan 10 yazacak arkadaşlar. Yazmazsa onu sileceğim yani.
He, 10 yazar evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
7 yazarsa ne olacak?
Hesabı sileceğim. 7 yazsın.
10 yazmıyor arkadaşlar. Bu
Dur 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 bir dakika. Gel demin iki dakika.
10 yazmaz.
Demin kendi hesabımda mega kutu açtım, 6 yazdı. Keşke video açsaydım da. Ne çıktığına gel. Bas. Dur direkt basma.
Dur ilk önce normal basacağım.
Bir dakika, çıkın buradan. Çıkın çıkın, aynaya göstereceğim.
Çıkacağız ha.
Tamam mı?
Oyundan çıkınca.
Bas. Hayır öyle değil. Sen bas, aynaya göstereceğim.
Nereden çıkılıyor?
Hayır çıkmak yok. Sen bas. Arkadaşlar kaç yazdı bakmıyoruz şu an.
İnşallah.
Bakıyorum.
İnşallah 6.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yok, bu hesap lanetli. Ciddiyim, bir şey çıkmıyor.
Tamam bekle ben açacağım.
Bas bakayım.
Ben açacağım bir daha.
Arkadaşlar yok ya.
Ben açacağım.
Neden 2 yazıyor bu hesaba?
Küçük kutu.
3 yazsaydı keşke.
Hiçbir şey çıkmıyor. 2 saattir kasıyorum ya.
Bir büyük kutu.
Bir sürü görev yaptım.
Evet.
65. Aa bir şey çıktı.
Nani arkadaşlar dur bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Bu videoyu bitiriyorum. Başka videoya geçeceğim. Dur. Dur bekle, kapatma, gel gel yanıma.
Ne çıktı?
Dur bekle, YouTube açacağım.
65 yaştı. Bekle ben geliyorum.
Dur bekle, dur dur. Arkadaşlar bir saniye, şu tarafını düz yapayım. Arkadaşlar Nani çıktı. Deminki hemen şöyle baştan bir video açtım değiştirmek, bunu göstermek için. Bakın kupaya.
1500, bir dakika netleşsin. 1553 kupa arkadaşlar.
O büyük.
Şuradaki büyük kutudan 65 yazdı. Verdi.
On beton.
Nani bir saniye seçeyim.
Naniye. Bibi de var.
Arkadaşlar bana vermiyor küçük hesabıma.
Bibi de var.
Dur şunu da açayım.
Ben açacağım. Ben açacağım. Nerede yan telefon?
Ben açayım ne olur Meriç.
Gözükmüyor ne?
Sare açsın.
Hayır.
Aç.
Hayır ben açacağım. Ben açacağım.
Meriç ne kadar şeysin hadi. Zaten bir şey çıkmayacak.
Göster hadi.
Durun durun, bu kadar girmeyin.
105 çıkmadı.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. Hoşçakalın ve hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizinle beraber biraz daha kutu açacağız. Dur bir saniye. Hayır hayır, Brawl Pass'ten başlamayın. İlk önce kupa yolunu aç.
Tamam.
Arkadaşlar sesim az geliyor olabilir bu arada.
Ya nasıl açacağım ben ya?
Bas.
Gözükmüyor.
Kafanızı falan göstermeyin.
Ama görmüyorum ki.
Neyse şuraya bak. Arkadaşlar bakalım kaç altın verecek. Bas artık.
İnşallah çok güzel şey verir.
46.
Yavaş dur dolsun yani. O yanıyor.
Yanıyor arkadaşlar, bakalım ne çıkacak karakter bu arada. Rico. Bir saniye.
Çok açtım. Tamam.
Arkadaşlar sıra büyük kutuda, şunu ben açayım ya.
Tamam aç.
46.
60, bakalım parlayacak mı?
Parlasın.
Parlamıyor.
Ben de açacağım.
Küçük kutuyu en sona bırakak. Sarı aç.
Aa bas sarı.
Neyse bir şey olmaz.
Öylesine zaten bu bas. Gecikme, bir şey çıkmaz.
Ya büyük kutuyu da ben açayım bari. Hayır büyük kutuyu aç. Büyük kutuyu topla.
Arkadaşlar biraz bulanık çekiyor. Berkay.
Kaydım.
103 hayatta çıkmaz.
Tamam. Büyük kutu da bana olsun.
Arkadaşlar ekran biraz kötü.
Hayır büyük kutuyu sarı aç. Mega kutuyu Mert'ten açtıracağım sana. Hadi şundan bari 30 yazsın.
Bana gösterme. Bakalım. Bas.
Dur bekle dolsun. Yanmadı.
Yanmıyor.
Şimdi mega kutu aç.
Geldik mega kutuyu aç Mehmet Deniz.
Hadi bir şey çıksın ya.
Sadece elini götürür. Düzgün. Arkadaşlar ekran kaydedici yükleyemedik.
6 6 6 6 6.
Şarjı az, beklemiyorlar. 6. Karakter çıkacak. Dur Mehmet Deniz bassın.
Ben basacağım. Ben basacağım lütfen.
Ben basayım, Mr. P çıkarttım.
Hayır, hayır, hayır ben atacağım.
Dur.
Ben basacağım lütfen.
Ekran gözünüzü kapatın. Buradan bakacağız benimkinden. Aksesuar.
Aksesuar mı?
Aksesuar mı vardı?
Ya bende aksesuar yoktu.
Varmış demek ki. Ben de karakter sanmıştım.
Bakacağım ya. Bakacağım ya. Bakacağım. Keşke aksesuarı var. Yani ben yeni seviye mi yaptım bunu?
Arkadaşlar videom buraya kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada videoları birleştireceğim için hepsinin başına hepinize merhaba arkadaşlar diyorum. Ona göre yani. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün sizinle beraber bir saniye ya.
Yeni ay yılı özel. Bir dakika. Mega kutu geliyordu. Bakalım.
Gelmemiş.
Arkadaşlar daha gelmemiş çünkü birkaç dakika gecikmeli geliyor. Bir dakika bekleyin biraz. O gün zaten ücretsiz ödüller verirken de arkadaşlar geç vermişti biraz.
Bu arada bir gelmiyor. Ya.
Bir saniye arkadaşlar, bana ilkini verdiği mega kutu.
Bana da gelmedi.
Bir saniye. Gelen açmasın, videoyu alacağız.
Tamam.
Bende gelmedi.
Ben başlatayım mı videoyu?
Hayır, mega kutu geldiği zaman ilk önce kendi hesabına girsin.
Tamam.
Arkadaşlar hemen ben ilk mega kutumu açtım.
Ya. Hangi hesap bu?
Kendi hesabım.
5. Zaten bir şey çıkmaz.
5 ya.
6 tane.
İnsan bir iki tane mega kutu verir. Bir tane ne ya?
Evet ya.
Benim ama mega kutuya.
Ya bu hesaba da gelmemiş.
Gelmemiş.
Bana niye?
Saniye videoyu çekelim böyle
Ay
Bir şey niye
karakterle.
bana da gelmemiş.
gelmiyor? Bu arada bir şey gelmiyor.
Bize gelmiyor.
Bize neden gelmiyor?
Bilmem.
Ya sen niye şanslısın ya?
Ne alakası var ya, gelir şimdi.
Oha, pilot Colette gelmiş.
Ya çok oldu.
Zaten çok oldu. Gelmedi bir şey.
Arkadaşlar ben hemen diğer hesaplarıma bakayım.
Açma dur.
Arkadaşlar Meriç de açtı, bir saniye.
Troll hesap. Dur ben Spike'lı hesaba bakıyorum arkadaşlar.
Şimdi ben açayım. Küçük hesabımda.
Metin hesaba bakacağım ya.
5.
Ya neden
Bir şey diyeceğim.
Hepsinden 5 yazıyor.
Videosu satsan. Videosu.
Buna Sare daha
Hayır, videosuz açma. 6 yazarsa video alacağız ama.
Tamam.
Bizimkinden.
bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar açıyorum.
Gelmiş mi ya?
Dur ben taktiğin üzerindeyim.
Baksana. Oldu.
1, 2, 3,
Geliyor mega kutu. Hadi ya bari altı yazsın, altı hiç yazmadı.
4.
Lan niye video almadan, 6 yazarsa video
Ya bu nasıl bir
Aldı.
alacağız bu arada.
şey ya?
5.
Yapma be.
Arkadaşlar bekleyin.
Nereden biliyorsun?
Annemin telefonu nerede?
Arkadaşlar kuzenime Gale çıktı. Arkadaşlar kuzenime Gale çıktı 6 yazıp.
Oha.
Ya bana aç altı.
Arkadaşlar buna 8 yazsın.
Telefonu nerede?
Buna hiçbir karakter çıkmıyor ya.
Ya annemin telefonu nerede? Umut bir kalkar mısın?
Ben mesela hesaba getirme. Oldu.
6. Sonunda arkadaşlar buna karakter çıkıyor. Ama aksesuar yok ama Jackie çıkar sanırım.
Aksesuar var mı? Aksesuar var mı? Jackie çık.
Sanırım.
Ben videodayım değil mi? Aynen. Arkadaşlar kuzenime Gale çıktık.
Şuradan, şu ışık yerden bak.
Dur bir dakika, yere koyalım.
Şu ışık yerden bak. Şu ışık yerden bak.
Colette! Arkadaşlar bu nedir böyle? Aç bakayım Umut. 6.
Evet.
Ya!
Bağırma lan, tamam.
Ya!
Arkadaşlar geliyorum. Diğer hesap.
Ben de hesapta açılmadı.
Arkadaşlar bir saniye. Ben videoda değil miydim?
Sen hesabı mı açtın?
Sanırım videodaydım aynen.
Ya bir şey çıkmadı.
Arkadaşlar Colette çıktı buna da.
Tamam bu. Bir tane daha mega kutu açalım.
Şimdi geliyorum diğer hesap arkadaşlar.
Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar video buraya kadar umarım olmuştur. Yani bayağı bir şey ses çıktı.
Başka hesaba.
Hepimiz yan yana olduğumuz için arkadaşlar. Videom buraya kadar, hoşça kalın ve bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Arkadaşlar dediğim gibi derken yani önceki videolardan her videonun başında hepinize merhaba arkadaşlar diyorum çünkü arkadaşlar videoları ayırıyorum. Yani her video farklı ama birleştiriyorum diyeyim arkadaşlar. Burada kutular var. Onları açayım. Umut'un hesabı yine bir başka hesabı. Bastık. 110 nedir? Gel Umut'un aç. Büyük kutu var bir tane. Ama yavaş aç. Bak çok altın verirse direkt basma. Dur bu da olsun. Bas. Çıkmadı arkadaşlar. Bu videoyu birleştirmiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün bu hesapta Brawl Pass açacağım aslında arkadaşlar ben. Ama şu bugün değil, kuzenlerim gitmeden şu kutuları da açmak isterim kuzenlerimle birlikte. Normalde şu an onu 60-70'e kadar biriktirip açacaktım arkadaşlar. Ama kuzenlerim gitmeden açayım dedim arkadaşlar. Normalde bunları da açmayacaktım. Ama açtık.
Dur büyük kutu bunu açayım.
Aç ilk başta meç arkadaşlar. Ama yavaş açalım biraz. Video biraz. 44.
4. Ben basacağım. Bekle.
Dur olsun bas yani. Arkadaşlar karakter çıkıyor.
Ben basacağım. Bekle ben basacağım.
7 seviye yaptım mı herhalde ya? Jackie.
Jackie.
Jackie yok muydu ya bunda?
Ben aslında Bunlar mıyım?
Zeki. Ben de açayım.
Onu Sare.
Buna.
Yes.
Ben de.
Bir şey çıkmaz. Kesin. Önce yeni çek.
50'de çıkmıyor zaten. Daha şimdi Jackie çıktı zaten.
Hı. Şimdi toprak.
Ben de basabilir miyim?
Colette geldi.
Toprak sana.
Toprak sen bas büyük kutuya ya.
Hadi. Küçük kutuyu en son bırakalım.
Hadi.
78.
78.
Tamam bir şey çıkmayacak.
Hayatta çıkmaz.
Hayır bu büyük kutuyu, küçük kutuyu en son niye bırakmıyorsun ya?
Oğlum küçük kutudan ne çıkacak?
Ben açayım mı bundan?
Öyle bırak. Onda
Bunu ben açayım, diğerini sen açarsın. Dur bir saniye ben. Dur bir saniye. Hop bastım. Kaç yazdı? 68.
çıkmaz. Çıkmaz. Bazen çıkıyor ama.
Çıkmaz. Bazen
Bazen
Çıkabilir.
çıkabilir.
çıkıyor. Çıkmadı.
Çıkmadı.
Mehmet de Esat açtır.
Şimdi bunu büyük kutu.
Arkadaşlar sanırım artık bir şey çıkacağını sanmıyorum.
Mega ya.
Ben de.
49.
49 çıkmaz.
Bir yanda ya bekle. Bu da olduktan sonra bas. Bu da olduktan sonra.
Dalsın.
Bas!
Bas.
Bas!
Çıkmadı.
Sen de hesapmış.
Ben açayım.
Ama ya ama ben.
Hayır Umut açsın. Umut'a hiç kutu açtırmıyoruz. Umut gel mega kutu aç.
Ver ben de.
Evet.
Hayır ya ver şuraya, ver ver. Bu yatak.
Ya ver.
Ama kutu açmak.
Ne oldu?
Hayır bunu
He, kutularını dolduracağım ben de.
ya ya göremiyorum ben.
Mega kutuyu aç. Uzun çıkınca aç bence.
Kaç yazdı? 5. Aynen.
Tamam.
Ben de açabilir miyim?
Ben sana dedim o zaman açsan çıkardı.
Büyük kutuyu da ben açayım.
Dur, sıra sıra gidiyoruz ya.
İlk sıra ben. Çünkü en baştan başladık.
Mehmet de bir tane bir şey var.
53 çıkmaz.
Çıkmaz.
53'te çıkmaz ki.
Çıkmaz. Zaten küçük kutudan aç.
Son bir tane büyük kutu. Hadi büyük kutu sevindir bizi. Toprak Crow çıkartıyorsun kendi hesabındaki gibi.
Küçük kutu. Küçük küçük kutu ama.
Ben böyle direkt açtım.
Neyse arkadaşlar bir şey çıkmadı. Bir eğer çıkmadı. Jack çıktı arkadaşlar. Şunu sen diye verelim.
Başka hesap yok mu? Başka hesaba bak. Dur videoyu. Başka bir şey yap. Başka hesap var mı diye.
Başka hesaplar da yok.
Var belki. Vardır.
Meriç.
Vardır.
Arkadaşlar videom buraya kadar. Hoşça kalın ve bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir saniye. Baga girdi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün kaçmış? 14 Şubat. Biraz kutu biriktirdim. Onları açacağız kuzenlerimle son gün bugün ve son kutularımızı da açalım. Arkadaşlar hemen ilk başta başlayalım. İlk aç toprak. Üstünde mor. Çıkar bakalım karakter.
Ne? Yazı çıktığında tıklayacağım.
50 çıkamaz. Çıkmaz zaten, geç 50. Bakalım. Bir tane büyük kutu açayım arkadaşlar ben. Bastım direkt. 53 yine çıkmaz.
Mehmet Deniz'e de açtı.
Küçük kutuyu ben açayım zaten bir şey değil. Bir dakika dur. Videoda mısın? Evet. Aç Mehmet Deniz büyük kutu.
Dur.
70.
Çıkmaz. Hızlı hızlı tıkla. Çıkmaz bu.
Dur bekle. Çıkmadı. Bir saniye şunu kapatayım.
Mega kutuyu sen açacaksın değil mi?
Büyük kutuyu aç. Hadi bismillah. 83.
Yine çıkmaz.
Aha. Gale! Arkadaşlar.
83 yazdı.
Gael. Gael çıktı arkadaşlar. Gael. Zıptı çıktı. Zıptı çıktı. Gael. Gael.
Mega kutu boşa gitti ya.
Gael merkez. Arkadaşlar Gale.
Bütün hesaplar neredeyse Gale çıktı.
83 büyük kutu Gale. Arkadaşlar. Mr. P'nin üstüne Gale. Ve Gale hoş geldin. Arkadaşlar bunun şerefine, Gale'ın şerefine Mega Kutu'dan 10 yazıyor hemen. Açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mega Kutu'dan 10 yazacak şimdi. Bakın şimdi izleyin. <laughs> 5 yazışını.
<laughs>
Arkadaşlar 5. Zaten 5 Gale çıktıktan sonra 5 yazar.
Arkadaşlar bugün de Gale'ı çıkarttık. Videom buraya kadar ama arkadaşlar videoları birleştireceğim için hep yani sürekli hepinize merhaba arkadaşlar diyebilirim. Çünkü videoları birleştireceğim arkadaşlar. Bir sürü ayrı ayrı video çekiyorum. Başka hesaplarda veya aynı hesaplarda tekrar kutu biriktirdikten sonra arkadaşlar. Şu an Gale çıktıktan sonra kaydı durduruyorum. Bundan sonraki videoda yine hepinize merhaba arkadaşlar. Gale arkadaşlar. Videom buraya kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar hepinize merhaba diyeyim mi? Ya bu videoyu başa koymam herhalde. Sürekli arkadaşlar bir kutu açtığımız için. Şu an bir de başka bir hesaptayız. İki tane kutu varmış. Daha doğrusu biriktirdim şimdi. <laughs> Açalım bunları. Bakalım çıkacak mı? 48 arkadaşlar çıkacağını yani bazen çıkıyor ama çıkacağını sanmıyorum. Evet, çıkmaz. Mega kutu var. Umut mega kutuyu açıyor mu, açayım mı? Biz açalım en iyisi, bir saniye. Arkadaşlar mega kutuyu açıyorum şu anda, bir saniye. Koltukla açmak istemiyorum Jason. Hadi bismillah. Hadi mega kutu yapar. Arkadaşlar 5. Nice. Değil tabii ki de. Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada 29'da bir tane büyük kutu vardı. Umut açtı. 39 altın verdi ve karakter çıktı. Göstereyim hemen. Nerede bu? Arkadaşlar Mortis çıktı gördüğünüz gibi. Basamıyorum. Mortis. Nereye bastık yanlışlıkla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kupa 1934. Bir saniye hemen. Şuradaki kutuları da açalım. Bas.
Ya tamam da korkmaz.
Bas küçük kutuya hadi. Hadi.
Arkadaşlar küçük kutudan bir şey çıkmaz bence. Sen küçük kutu boş. Neden mi?
Lan zaten Mortis çıktı. Hem küçük kutu boş değil. Nerede, bütün karakterlerimi küçük kutudan çıkarttım.
Ve ben de bir çıkardım.
Zıpla yaptırayım sana.
6.
Arkadaşlar yine karakter çıkıyor. Böyle bir şans görmedim ben. Dur ben basacağım.
Ben basacağım.
Ben basacağım.
Lütfen lütfen.
Sen sadece buraya bak. Bu ekrana bak.
Hayır,
Çektiğim videonun ekranına bakar mısın?
Bana ne?
Tamam sen bas ama çektiğim videonun ekranına bak. Çal. Anca çal dedim. Bak bak. Frank. Arkadaşlar bu ne böyle? Mortis Frank. Vallahi ben böyle bir şans görmedim. Daha 1934 kupa. Arkadaşlar Mortis'ten sonra Frank çıktı bakın. Mortis. Sonra da Frank. Arkadaşlar video buraya kadar, bay bay. Arkadaşlar mega kutu açtık, 6 yazdı. Bu arada 5 yazıyor, bastık çünkü bir tane. Şampiyonluk mücadelesinden kastık.
Eğer yine karakter çıkarsa.
Dur, dur. İkili mega kutu bu.
Taktik yaptım arkadaşlar.
Birincisinden 5 çıkmadı, ikincisinden birincisinden 5 yazdı, ikincisinden 6, dur.
Arkadaşlar taktik yaptım. Bir şey çıkabilir. Aksesuar.
Hadi bay.
Bye bye.
Açıldı mı? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün 3 tane kutu açacağım arkadaşlar. Bundan sonrasını açmayı düşünmüyorum. Biriktireceğim arkadaşlar, söyleyeyim yani. Hemen ilk baştan başlayalım.
Büyük kutuyu ben açabilir miyim?
Büyük kutuyu toprak açsın. Bugün son gün. Keşke düzgün açaydım. 2 yazdı, çıkmaz.
2.
Evet.
Şu da iyi.
Zaten 56 yazdı mega kutuyu.
Mega kutu.
Hemencecik açıyoruz.
Arkadaşlar bana 7 yazdı.
Çıkın çıkın çıkın.
Atma. Kendi hesabıma. Ben öyle yaptım da 7 yazmaz valla.
5 ya.
Bak ne dedim ben? Oh canıma da değmiş arkadaşlar.
Maalesef.
Oh canıma da değiştim, konuma da değiştim, konuma da değiştim. Arkadaşlar polis
Video buraya kadar. Arkadaşlar 7 yazdı. Bir saniye. Arkadaşlar 7 yazdı kardeşime. Direkt bastı dayanamayıp.
Kendi hesabım.
Ama göreceksiniz parladığı zaman, dur biraz. Heh, arkadaşlar görürsünüz 2'de parlıyor.
Kendi hesabım açayım mı?
Aç gitsin. Yıldız gücü.
Aksesuar. Yıldız gücü.
Şuradan basarsan bir şey çıkıyor.
Mr.
Mr.
P
P.
P.
sonunda be.
Arkadaşlar durun, kendi hesabım <laughs> olduğunu göstereyim. Arkadaşlar 7 yazdı, gördüğünüz gibi 2 tane şey çıktı.
Sonunda Mr. P be.
Bir saniye netleşsin. Netleş artık. Heh, 14.705 kupa arkadaşlar.
Ya.
Bir saniye, 30'daki mega kutudan 7 yazdı arkadaşlar. Direkt bastı ama dayanamayıp video buraya kadar, hoşçakalın. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Yani demin bu videoyu başka videolarla birleştireceğim. Hep yani başlarında hepinize merhaba arkadaşlar birkaç kez söyleyebilirim. Çünkü başka videolarla birleştireceğim bu videoları. Söyleyeyim, like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Şimdi kutu açılımı yapacağız. Çok fazla bir şey olmasa bile. Arkadaşlar
Bir şey çıkabilir.
en son da kardeşim bir tane kutu açmıştı, çıktı. Büyük kutudan.
65 yaş çıktı.
Onu da koyacağım. Sonraki başka hesaptan da kutu açtım, onu da koyacağım.
Hepsini atacağız.
Mr. P!
Küçük kutudan
Oha! Kaç kupa lan daha? Dur gitme gitme. Video bitsin öyle. Video bitsin. Meş video bitmeden gidersen bir tane kutu açtırmam sana. Bir tane kutu açtırmak yok sana. Gelin biz açalım. Arkadaşlar MRP. Hayır güzelliğinden değil, gizemli yani. Daha kaç kupayız burada? Deminki hesaba çıkmıyor.
Bir kupayız ya.
Toprak bak bak. Bak şu kutudan ha Mr. P çıktı. Şu kutudan. Kaç kupa? Bak kaç kupa? 885.
Küçük kutudan.
Bak Mr. P.
Arkadaşlar kuzenlerim de burada. Evet.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Mr.
Mr.
P.
P'yi ben çıkaramadım ya. Nasıl çıkardı Poyraz abi?
Ben çıkarttım vallahi.
Arkadaşlar şu kutu. Tamam şu kutu şu kutu şu.
Vallahi ben çıkarttım.
29 31 31 vardı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir susun. 29 30 31 vardı. Onları açtık arkadaşlar. Ben küçük kutu ustasıyım.
İnşallah çıkar.
Basın.
Bastık.
55.
Basmadım.
Artık çıkmaz ki. Bir dakika şunları Mr.
Mr. P çıktı.
P'ye verelim.
Portalı ben açayım ya.
Ya tamam açacaksınız.
Yok kutu.
Üstüme çullanmayın. 56 çıkmaz. 2 yazdı zaten.
<laughs> İki kez iki.
Şimdi stop.
Bana.
Bir dakika oğlum sırasıyla gidelim. Bir dakika şu küçük kutuyu ben açayım.
Ben açayım.
Mega kutuyu Mehmet şimdi Meriç Toprak açsın.
Ben açayım ya.
Abla mega
Bir dakika, daha mega kutu var, açacaksınız. Aç. Aynaya göstereceğim ama. Direkt aç.
Kutusundan da yeri yazsın.
Hadi bismillah. 5. Yani sanmıyorum çünkü artık Mr. P çıktı, vermez ki. Bir saniye oranlara bakalım.
Aynaya gösterme, ben taktik biliyorum Poyraz abi.
O taktiği yapamam. Legendary efsanevi 865. Gizemli oran hala çok yüksek. 2647. Neyse arkadaşlar hemen devam edelim açmaya.
Çıkabiliyor da.
Önceki sezondan biriktirmiştim bu kutuları.
Evet.
Şunları Mr. P'ye vereyim. Bir saniye Mr. P'ye vereyim.
Şuraya koy ya, biz de görelim.
Şu küçük kutuyu ben açayım. Bu mega kutuyu kim?
Büyük koy.
Meriç açsın.
Ben açayım, hiç açmadım.
Ben? Yani gösterme artık, yeter ya.
Sus benim hesabım. 5.
Bak 5 yazıyor o zaman. Ya ben neden açıyorum?
Aynen Mehmet'ten sen hiç açmadın, sen de aç.
Ben
Arkadaşlar kuzenlerimle açıyorum şu an.
38.
38 çıkacak.
Rico.
Rico. Selamun aleyküm Rico.
Daha çıkabilir misin?
Koy.
Koy koy koy. Yere koy yere.
Buraya koy.
Bu büyük kutuyu Toprak açsın, aç. Bu mega kutuyu ben açacağım abi, sabahtan beri hiç açmadım. Hepsini size açtırdım.
Ben.
Sarıya çıksın.
Bir de Nani çıksın. <laughs> Sare açtı. Sare'yi açtırdım ben.
Daha mega kutu var.
Ne yapalım? Seninle ne açıyorum. Bunu hep beraber bakacağız. 3'e kadar sayım basıyorum.
1, 2, 3.
Ben basacağım. Ya abi Sare senin yüzünden elimdeydi ha.
Sağ.
Mehmet Deniz aç.
Neyse onu aç.
Metis ne kutu açtı mı?
Bana hiç büyük kutu açtırmıyorsun ama.
Ya.
170.
Yok. Ondan da çıksaydı.
Tamam bu mega kutuyu ne yapacağız biliyor musunuz?
Tek büyük kutu açtım vallahi ben.
Bir saniye karakteri değiştireyim.
Üçümüz çıkacak bence 5.
Hatta değiştirmek yerine şöyle yükselteyim. 7 seviye mi oldu, 6 mı?
On.
6. Arkadaşlar geldik son mega kutuya.
Onu da ben neyse.
Bunu kim açsın?
Hepimiz açalım.
Hepimiz birden, hepimiz.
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 He.
Ben açmıyorum.
Durun 3'e kadar sayacağım aynı anda.
Ben açmıyorum.
3'e kadar Mehmet Deniz getir elini. 1, 2, 3. Aynı anda basarsak da çıkacağını
Ya. Hayır, bette ben de mega kutu açacağım şimdi ya. Nerede çıkar?
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Daha sonra görüşmek üzere. Belki yine başka bir hesaptan video birleştirebilirim.
Yani 3-4 tane video birleştirebilirim.
Benim hesabımdan bile
Bu video buraya kadar. Hoşçakalın. Ve bay bay. Bu arada iki karakter çıkarttık buna.
Arkadaşlar ben de birleştirebilirim hesabımı.
750 kutu 750 50'deki küçük kutudan Mr. P.
Bir şey olmaz ya.
Evet.
Büyük kutudan da Rico çıktı. Videom buraya kadar. Hoşçakalın, bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın Mr. P şerefine. Bye. Evet arkadaşlar, video buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın ve bay bay.